Evet, bugün bu iki eşek ne oynuyor? Fall Guys oynuyor. Ama ne yapıyor? Kazanana kadar Fall Guys oynuyor. Peki kazanıyor muyuz? Ben de bilmiyorum. O zaman izle. Evet, bu bak işte.
Ne?
Al işte.
<laughs>
Kaybedene ne olsun?
Hiçbir şey. Oynayacağız da olmuyor.
Top olsun.
<laughs> Bu ya. Yakışmıyor kanala.
Korkuyorsun korkuyorsun. Neyse başlıyoruz gençler, gördüğünüz gibi. Lan benim arada space çalışmıyor ha, haberiniz olsun.
Ya iyi git ya. Lan. Allah belan. Lan. Nasıl öldüm? Koşun beyler.
Aa düştüm. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Anlamıyorum. Ne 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 ne.
Kaba çeneni.
Ben. Abi chat'e ne yazıyorlar ya? Çok ayıp değil mi chat?
Hiç risk almadan. Let's go.
Yılmaz diye birisi var. Boş Yılmaz.
Let's go. Bitirdim.
Bitirdim.
Neredesin lan?
Ez.
Görmedim ben seni.
Sen önce bitirdim.
Sen ne diyorsun?
Ne var lan orada? Lan o ne? Penguen ne?
Bak ilk ben gidiyorum, görüyor musun?
Yürü git. Düştü.
Aha gene.
<laughs> Düştü. <laughs> Öldüm. Nasıl öldüm ya? Ya ben bundan nefret ediyorum. Gene öldüm. Neredesin sen, buldum. Bir tane şerefsiz adam blokladı beni. Blokladı beni. Şeye çarptım ya. Şu itenlere çarptım. Öldüm sonra. Bir de tam da suya düştüm. Dümbük. <laughs> Dümbük.
Ne oldu?
Öldün mü? Allah seni kahretmişsin çocuk.
Ben öldüm öldüm diyorum ya, duymuyor musun sen beni?
Hayır, tekrar spawn alıyorsun sandım.
Hayır. Suya düşünce ölüyorsun direkt.
Ya bu çocuk embesil ya.
Ya ve adam beni blokladı, ne yapayım ya? Zıpla artık. Zıpla artık.
Tamam. Lan kayarak alacağız.
Bana kaç. Kaysana. Zıpla zıpla.
<laughs> Gördün mü ne olduğunu?
<laughs> Jumpscare ya.
Hasan abi. Abi nasıl yapayım?
Hasan abi yanında şey vardı. Ümrük abi.
Bayram abi abi. Al işte.
Tut. Ahmet abi. Ahmet abi. Lan niye almadın abi?
Alamadım, Allah kahretsin. Alamadım alamadım.
Bu adam mal mı? Aha. Fener'in yıldızı. Lan oğlum.
Get out.
Fener'in yıldızı gitti. Öldü bile. Bu adam mal mı?
Sensin. Ya.
<laughs> Bu adam mal mı? Oha. Adam nasıl aldı oğlum onu?
Abi.
<laughs> Ya.
Abi nasıl toplayacağım 2 dakikada? Kaybettik galiba ya. Ya abi tam o yıldız.
Usta senin. Hadi.
Let's go.
Lan şansa geçtin ha.
Oh yeah. Ya ne şansım git ya. Tıraşalım şart.
Ya yürü git adamlar.
<coughs> Tıraşalım şart. Tamam. Sıkıntıymış hocam.
Barbecue chicken alert! Barbecue chicken alert!
Abi.
You crack me up.
Öldüm. Umurumda değil.
Sen kaç kere oldun? Araba! Araba!
180 kere.
Araba beni itiyor abi. Lan en sondayım. Lan ne itiyorsunuz?
Ya.
Allah belanızı versin.
Oo, bayağı baştayım lan.
Bu atlayışlardan sonra kazanacağımı mı düşünüyorsun? Belki kazandım, nereden biliyorsun? İzle lan.
Koş koş koş.
Oh. Hayır. Belanı vermesin. Lan lan. Oğlum bu Fall Guys'ın şarkıları yakıyor ya. Allah kahretmesin, bırak lan beni. Lan oğlum. İlla. Oğlum yapıyor lan. Lan ne ara bitirdiniz?
Lan bak.
Oh. Ben galiba eğlendim ya.
Çok eziksin.
Yok, yendim.
Tamam ben de aldım.
Düşüyordum. Ben eğlenmedim yok. Yok tamam, eğlenmedim.
Tamam ben elenmedim.
Oh.
Let's go. Abi sonda boşluk varmış, düşüyordum ya. Çıktın mı sen?
Ben de ortalarda duracağım.
Easy peasy. Niye?
Ne demek niye? Lan beni takip ediyor. Hayır. Ölmedim tamam. O friendly fire oldular. Rhino'lar. Geç artık. Hayır. Hayır hayır hayır.
Abi öldüm.
<laughs>
Oğlum.
Hani kolaydı?
Full beni takip etti oğlum en son.
Hani kolaydı?
Abi gitti en son beni takip etti. Ben en şey gitmiştim.
Lan takip ediyor zaten.
Ha.
<gasps> Ölüyorum.
Hangisin ki sen?
Oh yendim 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 yendim. Ne oluyor? Lan.
Aha. Yok bu değil ya.
Lan oğlum. Gelin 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 gelin.
En üstte böyle sapsarı şeyler var. Onları alsan aşırı iyi olur. Al işte.
Oo şerefsizler beni vurdular. Lan oğlum. Ver ver ver. Ne var orada, bu ne?
Al onu. Al, birine atacaksın galiba.
Hayır. Allah belanı.
Adam bombok oynuyor ya.
Aha. Nasıl söylersin onu? Lan oğlum bütün yıldızlarımı çalıyorlar adamlar, bana oynuyor ya. Şerefsizlere bak.
Aha mavi mavi al. Bir tane daha. Nice.
Yes tamam tamam.
Nice. Türk.
Adamlar bana oynuyor.
Ben kaybettim ama Memo kazanabilir mi? Ben de bilmiyorum. İzle bakalım.
Yapma ya. Allahu Ekber.
Tehlikeli adam bakalım ne yapacak. Geliyor Aras.
Korkunç adamım ben. Korkarım. Kork. Boş ver. Of. Büyük atladım orada.
Birileri seni ittirebilir ha.
Oh hell no.
Niye zor denedin ki? Mal herif. Oha. 3 kişisiniz.
İki kişiyim.
2 tane geliyor. Tamam nice.
İşte bu.
Oh my god.
Hasan abi kazanacağım.
Let's go. Let's go.
Let's go.
Manyaksınız ya biz.
Hasan abi kazandın.
Aferin oğlum.
Hasan abi kazandın.
Memo kazandı ve video burada bitiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bu bitiriş yapmama izin verin. Babra babra babra.